Başbakan bugün Silikon Vadisi'ni ziyaret edecek sevgili izleyiciler. Türkiye teknoloji yatırımları konusunda ne noktadayız? Dünyada rekabet şansımız nedir? Artıları, eksileri neler? Dünya Fütüristler Derneği Türkiye kurucusu Sayın Alphan Manas karşımızda. Sayın Manas, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Gayet iyiyiz. Siz de şu an yapacağımız bu sohbet içerisindeki güzel haberler keyfimizi daha da yerine getirecek diye umuyorum. Sorum da şu, Türkiye'nin teknoloji yarışı nasıl gidiyor?
Valla Türkiye'nin teknoloji yarışı bence hiç iyi gitmiyor. Yani ben size iyi haber vermek isterdim ama ne yazık ki iyi gitmiyor. Yani çok planlı gitmiyor. Diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda ne yazık ki. Şu anda Başbakanımız Silikon Vadisi'ne gidiyor. Türkiye'deki hep yanlış algı şu, yani hani Silikon Vadisi'ni gördük, biz de aynısını yaparız diyor bir algı var. O yüzden de ben hani Silikon Vadisi hakkında eğer vaktimiz varsa böyle bir dakikalık kısa bir akış verebilir miyim size?
Buyurunuz efendim.
Şimdi Silikon Vadisi 1939'da kurulmuş ve yani tek bir kişi aslında Frederick Terman diye bir adamcağız ve buna bağlı olarak da Stanford Üniversitesi. Yani çok akıllı ve aklı işe çalışan bir profesör ve bir üniversitenin katkılarıyla bu iş başlamış. Yani Nobel ödülleri alınmış, birçok oradan şirket çıkmış. Yani DSL protokolü, TCP/IP protokolü gibi belki web'in ilki Google oradan çıkmış. Yani Sun Microsystems, Cisco, Silicon Graphics. Ama baktığınız zaman yani bu kendiliğinden olmamış. Yani biz bir üniversite kalkıp da hemen bir teknoloji parkı kuruyor. Biz de Silikon Vadisi, hatta işte havalar da güzel burada gibi. Bence burada bir yanlışlık var. Şunu söylemek istiyorum. Bakın Amerikalılar Jetgillerle, işte Fahrenheit gibi bilim kurgu filmlerle büyüdüler. 1892'den beri Popular Science dergisini okudular. Biz de şeye baktığımız zaman ne yazık ki 1940'larda bir Fen ve Teknik dergisi çıkmış. Ondan sonra da TÜBİTAK ancak 61'den itibaren dergi yayınlamış. Yani biz özellikle X jenerasyonu, yani şu andaki üniversitelerdeki X ve Y jenerasyonu profesörler veya bilim adamlarının geçmişindeki bilim algısı veya görüş algısı yok. Yani bizler işte plastik su tabancalarıyla büyüdük. Onlar uzay araçları, oyuncaklarıyla büyüdüler. Dolayısıyla bir vizyon gelişmiş durumda değil. O vizyon gelişmemiş insanların, yani yeteneklerin bir yetenek yaratması ve yetenek bulma şansı yok. Dolayısıyla daha planlı bir hareket gerekiyor. Bunlarla ilgili belki başka sorunuz varsa ben iki tane çok önemli ülkeyi bu işe dahil etmek istiyorum. İsterseniz ondan sonra konuşuruz.
Buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Evet, şimdi iki tane örnek var önümüzde. Birincisi İsrail örneği, Yozma programı. 1992 yılında devlet 100 milyon dolar koymuş, toplam 265 milyon dolar. 10 tane fon kurmuşlar. 15 tane eş zamanlı yatırım yapmışlar. Onundan çıkış yapmışlar. Bugün baktığınız zaman 80 tane fon var, 15 milyar dolar fon yönetiyorlar. Tamam mı? Ve inanın Amerika'da 10 bin kişiye 80 tane bilim adamı düşüyor. Ama İsrail'de 10 bin kişiye 136 tane bilim adamı düşünüyor. Bugün dikkate almadığımız veya eski yıllarda dikkate almadığımız zaman bugün dikkate alabileceğimiz Malezya dahi kendisi bir teknoloji satın alma fonu kurmuş. Ve kurduğu bu fonla beraber getirilen projelere kendisi 600 bin dolar birebir yatırım, yani toplam 1.2 milyon dolara karşılık 600'ünü bu adamlar veriyorlar. Yani sonuç olarak Katar fon kurmuş, Nesrin Özalp gibi çok değerli bir bilim adamımızı kendi fonunu içerisinde hidrojenle ilgili çok önemli projeler yaptırıyor. Dolayısıyla ben burada çok önemli yanlışlıklar görüyorum. Özellikle Türkiye açısından. Hemen sözlerimi tamamlayayım. Bakın, Türkiye'de üniversiteler arası girişimcilik ve yenilicilik endeksi diye bir şey çıktı ki çok geç kalındı. Yani hükümetin başarısıdır bu aslında baktığınızda. Ama şu anda eğer biz bunu üzerine çok fazla yüklenirsek burada çok büyük bir hata ortaya çıkacak. Onun nedeni de şu. Bu fon, bu şeyde yenilik endekste işte bilimsel teknolojik araştırma yetkinliği, fikri mülkiyet havuzu, girişimcilik ve yenilikçilik kültürü, ekonomik katkı ve ticaretleştirme var. Ama şu anda mesela yeni patent yasası, gerçi şu anda çıkmadı ama yeni patent yasasında adede koşulacak. Adede koşmanın bir anlamı yok. Amerika'daki üniversitelerde yılda 3000 tane patent üretiliyor. Tamam mı? Baktığınız zaman, ama üniversite sanayi işbirliği açısından baktığınızda 50 milyar dolarlık bir bütçe var. Bugün Türkiye'nin 2013 bütçesi 1,5 milyar dolar. TÜBİTAK TEYDEB'e bakıyorsunuz, 95-2012 yılları arasında 16 bin küsur projeden 9700'ü desteklenmiş. 2,9 milyar TL kaynak aktarılmış. Peki bu kaynaklarla elde edilen başarı nerede? Onun dışında işte 2005 yılında zannediyorum Yeni Şafak gazetesine servis edilen bir yazı vardı. İşte 2014 yılında Türkiye uzayda uzay istasyonu kuracağız diyordu. Nerede? Dolayısıyla bence burada akil adamları nasıl bu süreçte kullandıysak bizim akil teknologları da bu süreç içerisinde kullanmamız gerekiyor. Ve çok önemli, yani bir danışmanlar ordusu kurmamız gerekiyor.
Evet.
Ama bu danışmanlar ordusunun da gerçekten hani yurt dışındaki projelerin arkasından koşması gerekiyor. Son bir şey söyleyeceğim eğer vaktim varsa. Bakın Türkiye'de hala biz bir babayit arıyoruz otomobil üretecek. Ondan sonra böyle sıkıştırma yaptığınız zaman işte Koç Holding gibi bir yıl önce bu projede ben varım, bir yıl sonra da yerli otomobil ticari olarak cinayettir diyecek söylemlerle karşılaşırsınız.
Daha fazla sıkıştırırsanız biz otomobil değil uçak yapacağız diyen babayiğitler çıkar. Hatta motorunu biz yapacağız diyen babayiğitler çıkar. Ya kardeşim bugün Boeing bile bir rudder arızasından dolayı düşen uçağın düşme nedenini 10 yılda bulamamış bir 1955 kuruluşlu bir şirketten bahsediyoruz. Yani öyle uçak ürettim, araba ürettim. Bunlar kolay şeyler değil. Ayağımızın yere basması lazım. Hedeflerimizde iyi koymamız gerekiyor ve arkasında çok önemli destekler oluşmamız gerekiyor. Sadece üniversitelere, sadece TÜBİTAK'la bu iş yürümez. Sanayiden insanları bu işine katmamız gerekiyor.
Evet Sayın Manas, hakikaten perişan ettiniz bizi. Şimdi bu açıklamalarınız hakikaten tadımızı tuzumuzu kaçırdı.
Yok.
Ama ne yazık ki gerçeklerle de yüzleşmek zorundaydık. Kaldı ki biz bilim adamlarını yurt dışına göndermekle övünen bir millet haline geldik. Söyledikleriniz gerçekten çok önemli. Demek ki Türkiye'nin yeterli bir devlet politikası yok. TÜBİTAK da bu noktada çok zayıf, doğru mu?
Yetersiz. TÜBİTAK bu konuda çok çok yetersiz. Ne yazık ki, çünkü TÜBİTAK'ta şöyle bir sıkıntı var. Benim babam öğretim üyesi idi. Dolayısıyla ben öğretim üyeleri hakkında çok rahat konuşabilirim. Babam, bakın ben size bu kadar şeyi anlattım. Türkiye'de vizyon yok demek de yanlış olur. 1991 yılında internetin www ortaya çıkmasından 4 yıl önce babam 2000'li yıllarda bilgisayarlar üzerinden yani evlerimizde süpermarket alışverişi yapacağımızı söyleyen bir insan. Bunu nasıl söyledi? Ziraat mühendisi bir adam sadece Amerika'da bir yıl kalarak bunu söyledi. Aslında Çinlerin yaptığı gibi biz yurt dışına mühendis gönderelim, bunda hiçbir sakınca yok. Ama Çinli ne yapıyor? O mühendisini geri getiriyor şu anda. Yani ne kadar çok mühendisimiz yurt dışında okursa, bu vizyona sahip olursa biz bu anlamda başarılı oluruz. Bakın başka bir örnek vereceğim size. Yani bunu zaman zaman kullanıyorum. Kullanma nedenim de çok net. Yani niye biz dışarıya yollayalım? Bakın son 10-100 yıl içerisinde Museviler sadece bilimsel alanda 104 tane Nobel ödülü almışlar. Müslümanlar yalnızca 3 tane Nobel ödülü almışlar. Dünyada İstanbul nüfusu kadar Musevi var. Yani dünyada bir Musevi'ye karşı 100 Müslüman düşüyor ama ödül sayısı tam tersi. Yani biz bazı şeyleri de görmemiz gerekiyor. Niye Museviler başarılı? Biz niye başarısız demek istemiyorum ama niye Museviler başarılı? Çünkü her şeyi sorgulama üzerine kurulu. Kabullenici değil, kaderci değil. Dolayısıyla bizim dünya bakış açımızı, özellikle de eğitim sistemimizdeki boşlukları bu anlamda değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Onlar niye başarılı, biz niye başarısızın cevabı aslında bu tip böyle gizli gizli noktalarda ortada, onları, o gizlilikleri ortaya çıkarmamız gerekiyor.
Sayın Manas, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Güzel bir gün diliyoruz size de.
Sağ olun, hepimize iyi günler dilerim.
Sağ olun.